Yallı kelimesi ne demek?
Yallı kelimesi pek sözüne itibar edilmeyen insan anlamına. Konya'ya has bir kelime galiba. Başka da Türkçe'de de genel olarak bir yeri yok.
Cümle içinde kullanabilir misiniz?
Seni gidi yallı. Hepsi hepsi Konyalıca oldu.
Yallı.
Yallı kelimesi yani cevap vermeyeyim bilmiyorum ya pek. Bilmiyorum. Yok, kullanmam.
Duymuşluğunuz var mı?
Var. Anne tarafından anneanne falan. E, yallı hani <laughs> hiç şey.
Peki bir cümle içinde kullanın.
Kullanamam ya. Çok teşekkürler.
Yallı kelimesi ne demek?
Yallı.
Yallı.
Yallı e, Azerice'den biliyorum da bir dans şekli, bir dans şekli. Evet.
Cümle içinde kullanabilir misiniz?
Yallı gedirem. Gedirem sayılır. Yani orada büyüdüm.
Yallı kelimesi ne demektir?
Konyalı olmadığım için bilmiyorum.
Karadenizliyiz.
Karadenizliyiz biz.
Garip Karadenizler.
Duymadık.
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 Anladım. Yallı.
Ha, yallı. Yani genelde çok cıvık insanlara falan diyorlar diye biliyorum ama yallı. Yani genelde cıvık, labali yani.
Cümle içinde kullanabilir misiniz?
Yallı. Cümle içerisinde kullanırsak sen ne kadar yallı birisin.
Yallı kelimesi ne e, ne demektir yallı kelimesi? Duydunuz mu hiç?
Yok. Hayır, hiç duymadım, hiçbir fikrim de yok.
Yallı. <laughs> Yallı ne lan? Abla duyduk da anlamını yanlı. Böyle nasıl diyeyim, böyle çok yapışkan, öyle bir anlamda herhalde o da. Boş konuşan, ortamda ciddi olmayana, ondan sonra ciddi konuşmayana, çok gülene <laughs> falan denir abla herhalde ya.
Bir cümle içinde kullanabilir misin?
E mesela şöyle mi? Ne yapıyorsun yallı mesela, öyle bir şey mi? Sen nasıl bir yallı çocuksun <laughs> deriz başka.
Yalı kelimesi.
Yallı.
Yallı. Duydum ama anlamı tam bilmiyorum ya. Yani bir şey diyeyim ama yanlış olmasın. Biraz argo sanırım. Argo bir kelime mi? Ya biraz yallı sanki yolluya gidiyor ama <laughs> o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Şimdi ne desem yanlış olacak. Yallı. Konya ile ilgili bir kelime olması lazım. Cümle içinde anlamını çok net bilmiyorum işte. O oğlan çok yallı mı diyeyim, ne diyeyim?
Konyalıyım ama bilmiyorum. Ya duydum ama şey demek hani böyle yalak gibi, hani böyle çok şeyli gibi. O tabiri var herhalde, öyle biliyorum.
Bir cümle içinde kullanabilir misin?
Cümle içinde. Ya hareket, yani bir insan hareketine karşı söylenen bir şey. Hani böyle çok alımlı ya da böyle çok insanlarla hani yalak gibi hareketler yapanlara öyle tabir kullanılır genelde.
Yallı kelimesi ne demektir?
Yallı kelimesi.
Yallı.
Bir insanın fena olmasına yallı kelimesi konuşuruz biz ama bilmiyorum.
Bir cümle içinde kullanabilir misiniz?
Yani sevdiğim için kızıma çok kullanırım ama.
Yok, hiç duymadım. Değilim. Değilim. Iraklı Türkmenim. Evet.
Sizin o taraflarda hiç söylenmiyor mu yallı?
Yok, söylenmiyor.
Yağlı kelimesi.
Yallı.
Yallı.
Konya tabirlerinde.
Ben Konyalı değilim.
Öyle
Değilim. İzmir.
İzmir'de böyle bir tabir
Yok.
Yallı.
Yallı.
Birinin böyle peşinden ayrılmayan yalaka, öyle bir şey demek.
Bir cümlede kullanın.
Yalaka. Çok yallı bir insansın.
Yallı kelimesinin anlamı nedir?
Ne kelimesi?
Yallı.
Yallı. Hani böyle çok, evet duydum. Ortamlarda böyle çok şey davranan, böyle nasıl diyeyim? Hani böyle herkese sulanan, kendini çok böyle herkese salan kişiye denir.
Bir cümle içinde kullanırsınız, nasıl kullanırsınız?
Yallılık yapma lan tarzında böyle.
Yallı kelimesi nedir? Yani yalan konuşan insanların, yani düzenbaz bir insan yani yani öyle bir yani bence yani doğru sizce yani öyle değil mi yani? Ben derim ki yani bir arkadaşım bana bir karşı bir kelime konuştuğu zaman yani yallılık yapma derim.
Yallı kelimesinin anlamı nedir?
Hangi kelime?
Yallı. Yallı kelimesinin anlamı.
Valla kötü bir anlamı var herhalde. Kötü bir anlam. <laughs> Sanırım. Bilmiyorum. Şu an hiç aklıma gelmedi.
Valla tam olarak bilemiyorum şimdi. Duydum da yani kelime anlamını bilmiyorum. Ee, işte öyle. Vallahi şimdi söylerim de biraz kaba olur o yüzden. <laughs> Öyle yallı gidi falan <laughs> diyorlar yani öyle duydum bir tek.
Yallı kelimesinin anlamı nedir?
Vallahi onu bilmiyorum ablam ya. Kötü bir kelime bence. Yallı kelimesi herhalde kötü bir kelime.
Ne anlama geliyor sizce?
Vallahi O yollu herhalde.
O yollu demek.
Bir cümle içinde kullanabilir misiniz?
Kullanamam.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Vallahi ben de hiç duymadım. Hani duydum ama şunu şuradan kaldır yallı diyebiliriz mesela.
Yallı kelimesinin anlamı nedir biliyor musunuz? Duydunuz mu hiç?
Yallı.
Yallı.
<laughs>
Ha, yallı. Kötü kızlara denir.
Yani anneannem çok kullanır. Hani köylü olduğu için. Nasıl kullanıyor? Şimdi güzel. Nasıl kullanıyor Sümbül? Unuttum ben.
O nokta nokta bu.
Yani evet, dışarıdaki insanlara çok kullanır, sevmediği insanlara karşı falan. Yani öyle.
Yani.
Cümle içinde nasıl kullandığını hatırlayamıyorum şu an. Köyde sürekli diyorlarmış zaten onların köyünde öyle yani. Ben bir cümle mi kurayım yallah? Bilemedim ki.
Yallı gibi orasını burasını açmış geziyor.